Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar. Bugün sizinle okulumuzda hayat ünitesine bakacağız. Haydi bakalım başlayalım. Evet, birlikten kuvvet doğar. Ne kadar güzel bir söz değil mi? Tek kişiden grup olur mu sizce? Birinci sorumuzla başlayalım. Bir düşünün bakalım. Tek kişiden, yani bir kişiden grup olabilir mi? Tabii ki olamaz değil mi? Çünkü bir grup olabilmesi için birkaç kişiye ihtiyacımız var. Yani bu tek başına grup olamaz ama 4 kişi beraber olduğu zaman bir grubu oluşturabilirler. Evet, şimdi ise sınıf içerisinde beraber tartışabileceğiniz bir tane soru yöneltiyorum size. Grup olmak neden önemli? Hepiniz düşünün ve sınıf içerisinde cevabınızı verin. Evet, şimdi ise grupta uyulması gereken bazı kurallar var. Onlara bakalım. Bir kere grupta grup arkadaşıma mutlaka saygılı olmalıyım. Onunla beraber bir iş yürüttüğüm için tabii ki de yardımlaşmalıyım. Ve bana verilen herhangi bir görevi hiç fark etmez ne olursa olsun yerine getirmeliyim. Ve grupla beraber hareket edip bireysel takılmamalıyım. Çünkü grupla beraber çalışma yapıyoruz değil mi? Ve aynı şekilde diğer arkadaşlarıma karşı hoşgörülü davranmalıyım, hoşgörülü olmalıyım. Ve kıskanç birisi gibi davranmamalıyım ve kıskançlık yapmamalıyım. Bunlar grupta uyulması gereken bazı kurallar. Evet, şimdi ise geldik iletişime önem vermeliyiz kısmına. Günlük hayatımızda farkında olmadan insanlarla beraber iletişime girdiğimizde bazen bazı şeyleri unutabiliyoruz. Fakat bu unutulacak şeyler güzel değil. O yüzden herhangi birisi bize bir şey yaptığı zaman ya da bir şey verdiği zaman ona teşekkür etmeyi öğrenmeliyiz. Ya da birisini kırdığımız zaman ondan özür dilemeyi öğrenmeliyiz. Ya da birisi çalışıyorsa eğer ona kolay gelsin diyebilmeliyiz. Ya da bir şey isteyeceğimiz zaman rica edebilmeliyiz. Lütfen diyebilmeliyiz. Bunlar basit gibi görünüyor fakat günlük hayatta yapmamız ve kullanmamız gereken çok güzel bir iletişim türü olacaktır. Basit ama kullanışlı.
Evet, şimdi ise geldik dinlemeyi bilmeliyiz kısmına. Burası fazlasıyla önemli. Herhangi birisi konuştuğu zaman onunla göz teması kurmak inanılmaz derecede önemlidir. Çünkü onu dinlediğinizi fark ettirirsiniz. Ve ses tonuna, ses tonunuza dikkat ettiğinizde aynı şekilde dinlemenin altın kurallarından bir tanesidir. Ve bir arkadaşımız konuştuğunda sözünü kesmeden dinlemeliyiz. Yani bir şey aktarılıyorsa eğer karşıdaki arkadaşımız tarafından bize, önce onun sözünün bitmesini beklemeliyiz, daha sonra konuşmalıyız, değil mi? Ve karşımızdaki arkadaşımız konuştuğunda onunla göz teması kurmalıyız, onu dinlemeliyiz. Zaten bundan bahsettik. Eğer birileriyle konuşuyorsak, onlarla, yani bir şey anlatıyorsak onlarla hem göz teması kurmalıyız, hem de karşımızdaki insan bize bir şey anlatıyorsa biz de onunla göz teması kurmalıyız. Bu anlamda dinlemeyi etkileyen faktörler olarak bunları kısaca söyleyebiliriz. Şimdi ise geldik kurallar neden önemli kısmına. Şimdi hayatımızın her aşamasında kurallar var, değil mi? Oyun oynarken, trafikte, okulda, evde, hatta böyle arkadaş ortamında bile her yerde aslında kurallar var. Ve bu kurallar gerçekten fazlasıyla önemli. Çünkü kurallar olmasaydı her insan istediği gibi davranır ve ortada bir kaos oluşurdu. Yani bir düzensizlik oluşurdu. Kimse de bunu istemezdi. Bundan dolayı kurallar aşırı derecede önemlidir. Hadi bakalım. Şimdi sınıf içerisinde tartışabileceğiniz iki tane soru soruyorum size. Birinci soru, oyun oynarken kurallara uyuyor musunuz? Kurallar olmasaydı ne olurdu? Hadi bakalım bunları sınıf içerisinde tartışın. Evet, şimdi ise geldik isteklerimize ve ihtiyaçlarımıza. İsteklerimiz karşılanması zorunlu olmayan kısmıdır. Yani herhangi bir şekilde karşılanması zorunlu değildir. Örnek veriyorum, oyuncak, pamuk şekeri bu isteklerimize girmektedir. Ya da elimizdekinin dışında daha fazla ürün almamız da bir istektir. Mesela giyinmek bir ihtiyaçtır. Herkes giyinmek zorunda. Ama elimizdekinin dışında daha fazla, daha fazla bir ürün aldığımız zaman artık bu ihtiyacın dışına çıkıyor. Artık birer istek oluyor. Bunlara da sorularda lütfen dikkat edin. Peki ihtiyaçlarımız ne? İhtiyaçlarımız bir kere karşılanması zorunludur.
Örnek veriyorum. Yemek yemek gibi, su içmek gibi, uyumak gibi, barınmak gibi, giyinmek gibi bunların hepsi birer ihtiyaçtır. Yani insan için olmazsa olmazdır. Bunu lütfen unutmayın. Biraz önce giyinmekle alakalı sol tarafta bir şey söyledim. O farklı durumda lütfen dikkat edin. Dediğim gibi üzerimize mesela giyinmek bir ihtiyaçtır. Fakat fazla fazla gereksiz çok fazla kıyafet almak artık ihtiyaç değil isteğe girer. Bunu da unutmayın. Evet, burada bir tane kızımız var ve etrafında farklı kelimeler var. Bu kelimelerden hangisi ihtiyaç, hangisi istek beraber bulalım. Öncelikle elma şekeri nedir? Bir istek mi, ihtiyaç mı? Elma şekeri yemediğimiz zaman ya da yemediğimiz zaman ölmeyeceğimiz için ya da hayatımız için gerçekten zorunlu bir şey olmadığından dolayı bu bir istektir. Peki top? Top da bir istektir değil mi? Peki su? Su olmazsa yaşayabilir miyiz? Tabii ki de yaşayamayız. O yüzden bu bir ihtiyaçtır. Peki kıyafet? Evet, kıyafet de bir ihtiyaçtır. Peki ayakkabı bir ihtiyaç mı ya da istek mi? Bir tane ayakkabı, yani ihtiyacımız olan kadar ayakkabı evet bir ihtiyaçtır. Ama çok daha fazlası artık neye geçiyordu? İsteğe geçiyordu. Ama biz bunu bir tane ayakkabı olarak değerlendirelim. Bu bir ihtiyaç. Peki çikolata ihtiyaç mı, istek mi? Tabii ki de istek, değil mi? Evet, bu şekilde kelimelerimizi de bitirdik. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve lütfen yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.